Grimsi bir renk şeyi var.
Lan.
Ya amanıza koyayım ya.
Çıktı.
Ananızı sikeyim sizin. Sülalene koyayım.
Aldı mı kartı?
Bilmiyorum.
Şurada altta adam. Bacağına vuruyorum.
Ben niye parti maça yazamıyorum ya, sadece partiye yazabiliyor.
Marking the rest of that on your tac map. Get hunting.
Bilmiyorum. Snipe atıyorlar. Bir kişi miydi sana gelen? Bir kişi ise bunlar arkadaşı.
Yok ya, iki kişiydi kanka. Arkadaşları da oradaydı zaten.
Precision airstrike ready for task.
Neresi?
Nakladım şurada da.
Attım yere. Oraya yer attım.
Copy that. Longbow 3-1 is on station.
Uf, sniper koydu bana.
Soldier incoming.
Lan sen başla abi.
Amına koyayım.
Hostile UAV in the area.
Geldi. Bir can geldi.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest.
Nerede bu, üstte mi altta mı? Bir yer ses geliyor.
Bilmiyorum. Bir can daha, bir can daha.
Çizgi atıyor kanka üstümde bir yerde. Burada burada.
Burada. Burada kanka bir can.
Mark remaining operators from
Geldim.
Ya çıldıracağım.
that squad. Hunt them down.
Ya ben salak gibi vuramıyorum ya. Bir canla kurtuluyorlar hep benden. Çıldıracağım. Helal be.
3 kişi öldü burada, bir tane daha geldi.
You have
Şuradan bir daha geldi. Helal.
Vay.
Süper.
Hakan oyuna gelecek mi dayı? Yoksa adam mı çağıralım?
O şeyden geldiler. Buradan geldiler kanka.
Tamam. Parayı al Bülent, parayı al. Gerçi bende varmış, ben çekerim.
Başlayabilirler.
Aa.
Tamam avradını.
loadout drop headed your way.
Tamam.
Lan oğlum siktir edin siktir gede.
Evet.
Ben de adam.
Dur adam var.
O fena yeri. Bir can bir can.
Oğlum ben yanıyorum. Çık sollu çık sollu çık sollu çık.
Onu sen güzel çekiyorum ben kanka.
Bülent de sollu çık gel.
Enemy UAV overhead.
Şu işaretleri kaldırın, adam önümüzde ya.
Değil oğlum işaret. Düştü o. Perk mü var bunda?
Nepal'in işareti vardı.
Hostile UAV in the
Bir can bir can bir can şu kutular bir can.
Oğlum bu adamların da niye smoke var?
Yanıyor yanıyor, önümüzde önümüzde.
Bir can. Bir tane daha, bir tane daha eve girdi, eve girdi, eve girdi.
Eve girdi.
Üst katta üst katta çıkıyor.
target down. Marking the rest of them. Enemies are dropping into the area.
Burada burada köşede köşede. Attım şey, napal attım, napal attım.
Düştü.
Oğlum.
Friendly loadout drops on the way.
Çıkma çıkma çıkma.
Bekle lan, napal attım, çık şimdi, çık şimdi. Kırıldı, kırıldı, yanıyor, yanıyor. Düştü.
Öldü öldü salak. Salak öldü ya. Tam salak.
Salak o.
Havada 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 havada. Vurun.
Şurada la.
Redeployed.
Bir daha yanıyor, bir daha yanıyor. Altta. Altımızda.
LGBR inbound. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the
Ha açtım. Şunu.
One shot'lı öldüm.
Ölme ölme Emre. Emre ölme.
Biliyorum biliyorum, 3 saniye bekle.
Gelebilir. Ölebilir. Ama geleyim mi?
Mark remaining operators from that squad.
Gel gel.
Hunt them down.
Çadırda arkadaşı.
Loadout attılar aşağıdaki loadout'a.
Burada. Beni birisi aradı, kapattı. Kim aradı bakmam lazım.
Olmaz öyle şey de. Adam burada yanımızda mı lan?
Kırık o.
Oğlum kuleden bakıyor ya.
Kırdım onu, kırdım onu. Tamam.
Eğirledim orayı da.
Adam var yakında.
Adam burayı. Yattım ben burada yatık var. Kendini kaldırıyor.
Kontrol, kontrol, bir can, bir can düştü.
Kendini kaldırıyor.
Kontrol düştü.
Ulan kontrol dar, dur lan, kontrol darlıyor.
Kendini kaldırıyor.
Bir dakika lan. Çektim tamam dur.
Kontrol düştü, kontrol düştü ha. Çatıda.
Daha iki kişi daha var kontrolde. Bekliyorlar.
Tamam, ona göre oyna yani.
Geride de var. Abi.
Tamam.
Abi.
Bomba yedim.
Arkada arkada sen de.
Enemy UAV is online. Your squad made it to the safe zone.
Geldi geldi alta. Nereye gitti bu? Paraşüt sesi geldi.
Hostile UAV in the area. Enemy advanced UAV is active.
Gördün mü adamı?
Arkadan sıkıyor, arkadan sıkıyor.
İşaretim. Yiyor.
Bu da mı hala?
Orada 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 yattı yattı.
Napalm strike inbound.
Alabilecek mi? Geleyim mi?
Ya.
Ha burada burada kanka.
Ne çıkıyor?
Beni sikiyorlar, beni sikiyorlar, beni sikiyorlar.
Üstten geldi.
Ona.
Ölme tek tek ölme ölme. Adam bekliyormuş, bekliyormuş, bekliyormuş. İlerle.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac. Get hunting. Your squad mate's back on station.
Size ben bir
Good work.
Kontrol çok kötü kanka. Hepsi iri.
Nenin evladı bekliyor orada ya.
gelin böyle, ben advance yapayım, böyle oynayalım. Geliyor şu an. 5 4 3 2 1.
Fire sale is active. Buy
Size birer tane UAV bıraktım. UAV'leri alın. Parayı da bıraktım. Bir self alın kendinize.
Parayı niye bırakıyorum? Aha Emre oraya gitme. Emre oradakiler iri.
Yok tamam gel. Olur, ben de iyiyim.
Kontroldekiler iri.
Ne olacak? Adamlar geliyor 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 geliyor.
Enemy UAV is online.
Dur. Advance var.
Gördüm yani ağır siktiler.
Rotation atıyorlar. UAV'yi al, self alın.
Ağır.
Enemy UAV overhead.
Bakıyorlar buraya. Düştü o.
Diğer takım var. Diğer takım var.
Geç kaldım ben beyler, geliyorum.
One shot gir gir one shotlar.
Biri arkamızda. Arkamızda. Geldi. Geldi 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 geldi. Biri daha nak.
One shot.
Biri daha nak.
Bak. Siker işte öyle. İri mi bunlar kardeşim?
Bunlar evet.
1000 level ha?
Evet. Al beni dövdüler dövdüler.
Sikerler.
Kontrolde fena dövdüler.
Tek var, tek var, tek var.
Yanınızda olun burada adam.
Basın UAV'lere. Basın.
Bas pap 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 pap.
Ben de bastım.
Adam uçuyor lan.
Fire sale's done. Prices are back to normal.
Sen benimsin bebeğim.
Enemy soldier incoming.
Allah.
Çatıya indi adam.
Aa.
Abi niye air attım oraya, bekle.
Adamın peşinden gittim, siktiler beni ya.
Vursana beni kanka.
Kanka gemi falan hep dolu. Durun.
Ha, gemiden yettiler herhalde.
Geldi. Arkadan geliyor, buraya gel, benimle gel.
Resurgence has been deactivated.
Arkalarına ineyim mi? C9 var elimde.
The end game.
Alırız.
Abi bu şaka mı?
Strike rate
Öldü öldü.
Burada. Burada burada adam.
Napal attı. Napal attı.
Almıyorum.
still operational in the AO.
Napal geldi. Bunları al Bülent. Aşağı gel. Şey. Hakan.
Benim.
Sağımızalar. Gel gel, ses yapma. Ses yapma, kayma.
Bekliyorlar bekliyorlar. Kırıldı. Düşmen lazım be amına kodum.
Armor basıyorum, armor basıyorum. Ölmeyin.
Tamam. Niçin attım buraya?
Gelemiyorum ben.
Enemy dropping into the AO.
Ben bir zip yapacağım ya. Zipleyeyim ben.
Squad's in the safe zone.
Arkalayayım bunları.
Ananın gazını. Gaz yedim, gelme girme.
Ya beni bekliyorlar. Bekliyorlar. Bekliyorlar.
Girme girme girme. Girme. Oyunu winleyelim. Alttakinin beraber kalalım kanka.
Hostile UAV in the area.
Siktir et.
O burada adam var. Adam varmış lan.
Tamam. Ya.
Aşağı geliyor. Aşağısına aşağı inmiş.
Çekelim mi?
Bekliyor adam kanka orada.
Ben çekerim, bekle Emre.
Üstteki arkadaşı, en üsttekilerin arkadaşı.
Evet evet.
Üstteki vurulacak.
Evet.
Oha, adamdaki aim bak. Adam bak sol sağ yapıyorum ya, adam tutması direkt sağa geliyor.
Rico. Gel benimle, gel benimle.
Evet.
Bir anda nereye gittin Emre lan?
Alta indim, bir alta.
Bekle bekle. Dur. Hakan'ı alacağım.
Tamam işte onu almaya gidiyor senle.
Aldım bile ben.
Çık çık çık. Nereye geleyim? Nereye geleyim? Nereye geleyim?
Alta, en alta gel. Burada silah var bende.
Gel gel, burada silahlar var.
Bu şurada silah var bak. Maske var.
Enemy UAV overhead.
Air almam lazım.
Steam oynayacağım ya.
Air almam lazım.
All squad mates are in the safe zone. You're losing ground. Move it.
Maske var, Air var. Tamam.
Bekle, air'i atacağım şimdi.
Emre burada. Emre burada adam. Geldi yanına.
Adam bende.
Emre yanına geldi adam. Geldim.
Dur atacağım air'i. Geldi galiba, yakın ha merdiven.
Geldi. Geldi, bir kişi daha geldi.
Mayın koy, mayın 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 mayın.
Bir adam var önünde. One shot.
Kim var şat lan?
Şimdi burada.
Tamam, o dışarı çıktı o zaman ya.
Burada var.
Üstümüz, üstte bir tane knock almıştım ben. Çıkmayın. Beraber oynayın, beraber. Alana gidelim. Gel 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 gel.
Enemy soldier incoming.
Alana.
Advise you head to the safe zone. You've got a lot of ground to cover.
Bülent al parayı. Air meyir bir şey.
Ne yapayım?
Air. Adam var. Air meyir bir şey alırsın.
Smokelayın abi, smokelayın.
Şimdi değil ama. Şimdi kullanma.
Dedim bile.
Bir can o.
Öldü o, öldü.
Biri patladı ha içeride. İçeride biri patladı.
Tamam atlayacaklar.
Gazda adam var lan, gazda adam var.
Atlayacaklar. Sen bekle, geliyor.
Ne? Harbiden lan gazda önünüzde adam var.
Al var, al var.
Atladı.
Hostile UAV in the area.
İçeride adam var. Kalkıyor.
Oğlum onu.
Benim üstümdeler.
Burada rafta rafta. Balkon.
Benim üstümdeler. Ben de.
Balkon balkonular.
Enemy precision airstrike. Find cover.
Buradaydı adam.
Air geldi, air geldi bu arada, air geldi.
In the area. Watch the sky.
İyi iyi iyi. Buradan geldi.
Last chance, soldier. Kill or be killed.
Burada adam işaretim. İşaretledim.
Sana bak. Armor basıyorum.
Girdi, pencereden girdi.
Dur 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 dur.
Önüm pencere.
Kalkıyor. Kalkıyor üstünde. Vay.
Helal be.
Vay.
Emre ne yaptın lan? Emre öğrettim var.
Neyse pardon. Hakan'a laf atayım dedim de atamadım ya. Benden çok kill almış.
Adam geldi, adam geldi, adam.
Oğlum burada dolu zaten.
Tamam.
Oo, üst kat dolu. Size geldim. En üstteler.
Burada adam var. Ekte adam var. Evet.
Tamam.
Köprüden geliyor. Köprüden gidiyor.
Biri düştü. Yardım edin. En üste gelin.
Incoming napalm strike.
En üste gelin beyler.
Abi çıktı çıktı yukarı çıktı o.
Kaçıyor. Çatısından mı? Şunun çatısında adam var. Nak.
Can. Biraz.
Üstüm vuruyor. Üstüm vuruyor. Abi nasıl lan?
Ben bir tane UAV alıyorum.
Aldık aldık da orta.
Çatıdaki yaşıyor mu? Yaşıyor.
Yaşıyor.
Evet.
İndim üstüne. Bir can.
Çık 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 çık.
Çık lan senden ben çıkamıyorum. Senden de ben çıkamıyorum. Senden de ben çıkamıyorum.
Allah.
Senden de ben çıkamıyorum.
Area.
Atladı. Bu da.
Bu taraf.
Bende.
Üstümüzde. Emre üstümüzde.
Kill.
Üstümde şu an.
Mark.
Bir tane daha.
Mark remaining operators
Üstümden çekiyor. Üstümden
Çatta çatta.
from that squad.
çekiyor Emre.
Çatta çatta.
Hunt them down.
Geldi. Atladı bir yere. Ananı mayınını.
Mayın koydum. Aa siktir. Tam elimde patladı.
Koşuyor burada bir yerde ama. Koşuyor da abi burada.
Ama nereye?
Yere girdi. Bu eve girdi. Bu eve girdi. Arkadaşı prizin alt kat.
Located the rest.
Hemen burada. Hemen burada. Üst kata çıktı şimdi.
Squad's in the safe zone. Gas.
Arkadan vuruyor.
Bak bak burada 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 burada.
Burada bir tane daha var.
Tamam.
Murat abi gel. Üstümüzde mi? Üstümüzde bir yerde abi.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Rafların birinde abi burada üstte. Burada burada.
Bakıyorum burada. Evet önünden geçtim ateş etmedi.
Target down. Marking the rest of them.
Sizin orada Headquarter'da kanka evde. Headquarter çatı kule.
Bak.
Çatıda değil ya, çatısında değil.
Burada bir yerde. İkinci katta bir yerde.
Only four remain.
Nice.
Kontrol bakıyor.
Finish the job.
Kontrol sniper.
Ha.
Five just in price. Mark remaining operators from that squad.
Öldü o.
Sniper atıyor bana bir can.
Oo, kime salıyorum ben? Kime salıyorum?
Bir iki tane vurdum.
Destroyed. Use your tac map to hunt down the rest.
Hakan'dan vuruyor, Hakan'dan vuruyor.
Ne yaptım?
You're in the top
Tamam.
Öldü.
three. Don't let up now.
Chemical'dan yiyor bunlar.
Three squads
Geliyor kim?
Burada maske falan var isterseniz.
left in the war zone. Stay alert.
Her şeyim var abi.
Abi nerede son takımlar ya?
Insurgent has been deactivated.
Allah'ım ya Rabbim ya.
This is the end game.
Map'in neresinde geliyorlar?
Enemy UAV overhead.
Tünelden gelenler var.
Şuradalar şuradalar.
Supply crates are restocked.
Onlara vurun, direkt tünele vuralım.
I advise you to load up now.
İşte öldü birisi. Bunlar var, bir tane var. Bizim katta, bizim burada lan.
Çavur oyna. Adam tünelden bana snipe bakıyor. Ananı sikeyim, girme girme.
Bunlar iki takım var. İki takım kaldı. Nerede geliyorlar? Trendeler. Trendeler. Arkalıyorum ben tünelden.
Biri düşük, biri bir can, biri bir can.
Ölmeyin.
Ananı sikeyim. Arkala kanka.
Ha şeye patladım. Önünüzde bir tane var.
Bir can.
Ya.
Bitti bitti.
All enemy squads eliminated. Excellent work.
Nasıl ama.
Yaptı.
Hakan sen ne ara 16 kill yaptın amına koyayım ya.
Abi.